Elif, 34 yaşında. Üniversite mezunu. Eskiden kurumsal bir şirkette çalışıyordu. Ama pandemi, işten çıkarmalar, sağlık sorunları derken her şey tepetaklak oldu. Şimdi İstanbul'un arka sokaklarında tek göz bir evde yaşıyor. Birikmiş 3 aylık kira, ödenmemiş faturalar ve sürekli çalan kapılar. Bugün yine o geldi. Ev sahibi. Mehmet Bey. 50'lerinde soğuk bakışlı bir adam. Elif içinse her gelişinde kalp çarpıntısı sebebi. Korkudan değil, çaresizlikten. Mehmet Bey bu kez daha sertti. Sözlerini sakınmadı. Bu son ihtar dedi. Ya yarına kadar kirayı öde ya da çık git. Elif başını öne eğdi. Söyleyecek sözü kalmamıştı. O an bir karar verdi. Ayakta kalacaktı. Ne pahasına olursa olsun. Bir zamanlar Elif'in kahkahaları ofis koridorlarında yankılanırdı. Yılın çalışanı seçilmişti. Ailesi gurur duyuyordu onunla. Ama şimdi kirasını ödeyemeyen bir yabancıydı herkes için. Eski dostlar, eski sevgililer, hepsi uzaklaştı. Yalnız kalmıştı. O gece aynanın karşısına geçti. Kendine uzun uzun baktı. Gözlerinde korkudan başka bir şey vardı artık. Soğukkanlılık. Elif ilk adımı atmaya karar verdi. Mehmet Bey'in zaafını anlamıştı. Kadınlar, özellikle kırılgan görünen, sessiz kadınlar. Ertesi gün Elif kapısını ilk defa kendi açtı. Üzerinde sade ama dikkat çekici bir elbise. Gözlerinde sıcak bir tebessüm. Mehmet Bey şaşırmıştı. Bu beklediği Elif değildi. Kadın alttan alan tavrıyla konuştu. Bir kahve içmek ister misiniz? O an tuhaf bir şey oldu. Erkek sustu ve içeri adım attı. İlk başta konuşmalar hep kira üzerindeydi. Mehmet Bey hala sertti. Ama Elif'in her cümlesinde başka bir şey vardı. Bir tuzak, güven, anlayış ve hafifçe dokunan kelimeler. Adamın savunması her görüşmede biraz daha düşüyordu. Elif ise her gece aynanın karşısına geçip yeni oyun planını kuruyordu. Haftalar geçti. Mehmet Bey artık kira konuşmuyor, çiçek getiriyordu. Elif onun gözlerinin içine bakarak gülümsüyordu. Ama içi bomboştu. Aşk mıydı bu? Hayır. Bu, ayakta kalmanın bir yoluydu. Soğuk, hesaplı ve stratejik. Elif her sabah defterine notlar alıyordu. Bugün bana duygularını ima etti. Güzel, biraz daha yakınlaşmam gerek. Ama insan sadece stratejiyle yaşayamaz. Bir gece Elif, Mehmet Bey'in mesajlarını okurken gözleri doldu. Ne yapıyordu? Gerçekten bu adamı kandırıyor muydu? Vicdanı sızladı. Ama sonra buzdolabını açtı. Boştu. Ve cevabını hatırladı. Mecburdu. Bir akşam Mehmet Bey çay içerlerken aniden elini tuttu. Seni seviyorum Elif. Elif gözlerini kaçırdı. İçinden bağırmak geçti. Ben seni sevmiyorum. Ben sadece hayatta kalmaya çalışıyorum.
Ama sustu, başını eğdi. Bir gülümsemeyle karşılık verdi ve artık yapması gerekeni yapıp Mehmet'i öpmeye başladı. Deli gibi öpüyordu. Ama daha fazla ileri gitmek istemiyordu. O sırada Mehmet çoktan şahlanmıştı ve zorla onu duvara yaslamıştı. Mehmet işini çabucak halledip evden çıkmıştı. O gece ilk defa ağladı. Kendi içine. Bir sabah kapı çaldı. Mehmet Bey değildi, avukatıydı. Adam, Elif'e tüm borçlarını sildiğini ve evin tapusunu üzerine geçirdiğini söyledi. "O sizi çok sevdi ama siz onu hiç sevmediniz, değil mi?" diye sordu adam. Elif cevap vermedi. O an hayatında ilk kez gerçekten yenildiğini hissetti. Elif evi terk etti. Yeni bir hayata doğru yürüdü. Ne arkasına baktı ne de pişman olduğunu söyledi. Hayat ona zor kararlar verdirmişti. Ama belki de en büyük bedeli bu kararların gölgesinde yaşamak olacaktı. Aşk bazen bir kılıftır. Kimi için sığınak, kimi için savaş. Elif içinse hayatta kalmanın en sessiz yoluydu. Ama her sessizliğin içinde bir çığlık vardır. Duyabiliyor musun? Elif küçük bir ilçeye taşındı. Sessiz bir mahallede, iki katlı müstakil bir ev. Yeni bir hayat için yeni bir başlangıç. Geçmişi geride bırakmaya kararlıydı. Ama geçmiş bazen bavulun içinde gelirdi seninle. O bunu bilmiyordu. Yeni ev sahibi, Barış. 38 yaşında, yalnız yaşayan eski akademisyen. Güler yüzlü ama mesafeli. Elif ilk başta bu adamı geçmişten çok farklı sandı. Ama hayat yine aynı oyunu sahneye koymaya niyetliydi. Sadece rolleri değişmişti. Barış, Elif'e nazikçe davranıyordu. Yardım teklif ediyordu. Elif ise bu defa gardını almıştı. Bir daha kimsenin duygularıyla oynamamaya karar vermişti. Ama bir akşam yağmur altında Barış'ın getirdiği sıcak çorbayla her şey değişti. Elif'in içinde bu kez farklı bir şey vardı. Bir boşluk değil, bir kıvılcım. Barış'ın varlığı ona yalnızlığını unutturuyordu. Ama bir yandan da kendi geçmişindeki oyunların ona dönmesinden korkuyordu. Ya bu kez ben kullanılırsam diye düşünüyordu. Mehmet Bey'in avukatı aradı. Mehmet Bey vefat etmişti. Vasiyetinde şu cümle vardı. Elif'e hakkımı helal etmiyorum ama onu hep sevdim. Elif, telefonu kapattığında uzun süre konuşamadı. Gözleri doldu. O an kalbinin bir köşesi dondu. O gece Barış, Elif'e yaklaşmak istedi. "Sana karşı hissettiklerim gerçek" dedi. Elif bir an durdu. Gerçek kelimesi ona fazla ağır geldi. Ve itiraf etti. "Geçmişte birini kandırdım ama seninle dürüst olmak istiyorum." Barış sadece gülümsedi. "Hepimizin yaraları var" dedi. "Ama birlikte iyileşebiliriz."
Elif bu kez oyun oynamadı, sevmeyi denedi, güvenmeyi, affetmeyi, kendini bile. Ve belki de ilk defa biri onu karşılıksız kabul etmişti. O gün anladı, hayatta kalmak başka bir şeydi, yaşamak bambaşka. Elif'in hikayesi bize bir şeyi fısıldıyor. Her oyun bir bedel bırakır ama her kalp ikinci bir şansı hak eder. Kimi zaman o şans bir kapı sesiyle başlar ve bir çorbanın buharında yeniden doğar.